Merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün size nasıl YouTube kanalı açarsınız onu öğreteceğim. Şimdi bunu tabletlerde ve telefonlarda yapıyorum. Şimdi ilk öncelikle YouTube'a girdik. Sonra şu üst köşede bir yer var. Buraya girdik. Bakın, bir sürü şey var. Buradan kanalınız var. Kanalınıza giriyorsunuz. Ondan sonra bakın, burada benim videolarım var. Ee, abonelerim var. Videoları yönet. Şimdi videoları girdik. Bakın var. Bir sürü benim var. Şimdi oynama, oynatma listeleri, kanallar hakkında, ana sayfa. Buradan iyice bakıyorsunuz. Bakın neredeydi? Ben de bakayım. Pardon, çıktım. Ee, şimdi videoları yönete girdik. Bakın burada videolar var. Burada videolarınız gözüküyor. Eğer video önceden yüklediyseniz buradan yapamazsınız ama bakın şurada video yükler var. Oraya basıyorsunuz. Buradan herhangi bir ya kayıt alıyorsunuz ya da canlı yayın yapıyorsunuz. Ondan sonra ise yüklüyorsunuz, editliyorsunuz ve bitiyor. Yük, biraz yüklüyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. En sonunda kanalınızın ilk videosu hayırlı uğurlu olsun diyorum.